Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bu videomuzda müzikli tiyatro türlerini inceleyeceğiz. Müzikli tiyatro nedir? Müzikli tiyatro türleri nelerdir? Şöyle kısa kısa hepsine değineceğiz. Modern tiyatro türlerinden bir tanesi olan müzikli tiyatro. Değerli arkadaşlar, müzikli tiyatrolar sözleri müzikle bestelenerek, şöyle müzikle bestelenerek sahnede canlandırılan oyunlardır. Bu tür tiyatrolarda konunun bir bölümü veya tamamı bestelenmiş olabilir. Yani hem oyun var hem müzik var veya tamamıyla müzik var. Geçelim türlerine arkadaşlar. Hangi türler var? Opera var, operet var, komedi müzikal var ya da müzikal komedi diyebiliriz. Bale var, revü var, skeç var, vaudeville var ve son olarak pandomim var. Bu başlık altında. Opera hepimiz tanıyoruz, biliyoruz, dünyaca ünlü Pavarotti'yi. Ee, bunu görünce, artık Pavarotti görünce operanın ne olduğunu bilmesek bile zihnimizde bir şablon oluşuyor. Trajedi ve dramın bütün sözlerinin müzikle bestelenmiş şeklidir. Bütün sözlerinin müzikle bestelenmiş şeklidir. Tamamı bestelenmiş olarak müzik eşliğinde sahnelenen operalar, kültür seviyesi yüksek olan toplumsal tabakalarda seslenir. Müzikli ve duygusal tiyatro eserleri içinde sanat değeri en yüksek olan, şöyle altını çizelim, sanat değeri en yüksek olan tür olan operalarda oyuncular eseri büyük bir orkestra eşliğinde sahneler. Değerli arkadaşlar, burada büyük bir orkestra olduğunu da unutmayacağız. Zaten Pavarotti'yi izlediyseniz, merak edip bakarsanız da sevinirim. Orada arkasında müthiş bir orkestranın olduğunu görebilirsiniz. Opera buydu arkadaşlar. Geçiyoruz onun bir alt dalı olan, zaten ismen de çok benziyor, operete. Bu tiyatro türünde sözlerin bir kısmı müzikli, diğer kısmı ise müziksizdir. Bakın operada tam operada özür olsun. Operada tamamı müzikliydi. Burada ise bir kısmı müzikli, diğer bir kısmı müziksiz. Operetlerde oyunun müziksiz olan kısmı daha fazladır. Halkın pek çok kesimini içeren geniş bir kitleye seslenir. Basit bir anlatım olan operet halkın anlayabileceği bir dile sahiptir. Şöyle yapalım. Halkın anlayabileceği bir dile sahip. Bu tür halk için yazılan, onu seviyesine uygun olan, onun seviyesine uygun olan eğlenceli ve hafif konuları içerir. Değerli arkadaşlar, opera demek ki daha çok sanat değeri yüksek olan, e, kültür seviyesi yüksek olan topluma, toplumsal tabakaya sesleniyor. Operet ise daha orta düzey bir tabakaya sesleniyor.
Operada sözlerin tamamı besteleniyor. Operette ise bir kısmı besteli, bir kısmı bestesiz. Geçelim müzikal komediye ya da komedi müzikale. Vaudeville veya komedi türü oyunları arasında müzik parçalarının konması şeklinde ortaya çıkan tiyatrolardır. Yani bir vaudeville'in veya komedinin arasına müzik parçaları koyduğunuz zaman komedi müzikal oluyor. Zaten komedi müzikal, dikkat edin, hem komedi var hem de müzikal var. Dolayısıyla ikisinin karışımı diyebiliriz. Zaten vaudeville de yarı komedi türüydü. Bale, baleyi artık hepimiz biliyoruz. Günlük yaşamda da karşımıza çıkıyor. Sözsüz tiyatro oyunu olan bale, sahne eserindeki konunun müzik ve dansla canlandırılması. Yani hem müzik var hem dans var. Burada artık sözün olmadığını biliyoruz. Meşhur bir bale var. Kuğu Gölü Balesi diye izlerseniz sevinirim. Geçelim bir başka türe, revüye. Değerli arkadaşlar, revü, tablo, skeç, şarkı ve monolog gibi sahnelerden kurulu daha çok gündelik olayları alaya alan ve taşlayan gösteri türüne denir. Şimdi şöyle yapacağız. Revü dediğimiz zaman günlük olayları alaya alan ve taşlayan gösteri türü. Devamındaki cümle de bizim için önemli. Operetin daha hafif bir biçimi olan revü, dedikodu, geveze, boşboğaz bir kadın ile bir erkeğin konuşmaları şeklinde sergilenir. Hani alaycı ve taşlayıcı bir tiyatro türü olduğu için bu kısımdan, bunlardan faydalanmış. Aralarda müzik ve danslara da yer verilir. Geçiyoruz skece. Bunu çok duyuyoruz zaten. Genellikle bir nükteyle son bulan, az kişili ve yalın şakacı bir içeriği olan kısa müzikli oyundur. Geçiyoruz vaudeville'e. Yukarıda demiştik arkadaşlar, şurada vaudeville aynı zamanda bir komedi türü diye. Tanıma da bakalım. Hareketli, eğlenceli bir konuya dayanan, içinde şarkılara da yer veren hafif komedidir. Yani komedinin bir alt dalı diyebiliriz aslında ama içerisinde müzik olduğu için, şarkı olduğu için müzikli tiyatro diyeceğiz. Bu nedenle vaudeville bir komedi türü olarak da gösterilir. Son türümüz pandomim. Şu resmi gördüğünüz zaman pandomimin ne olduğunu artık hepiniz öğrendiniz, anladınız diyorum ya da hatırladınız. Pandomim, duygu ve düşünceleri müzik ve türlü eşyalar aracıyla ortaya koyan, bazen dansla, bazen el, kol, ayak ve yüz hareketleriyle yansıtan sözlerin olmadığı oyun. Şöyle yıldız koyuyorum, sözlerin olmadığı oyundur. Değerli arkadaşlar, müzikli tiyatroların ne olduğunu öğrendik. Opera, operet, müzikal komedi, bale, revü, skeç, vaudeville ve pandomim diye türlerini tek tek tanımladık. Bir iki cümleyle özelliklerini de vermiş olduk. Müzikal tiyatrolar bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.